Bu saat diliminde gündemin öne çıkan spor gelişmelerini sizlerle buluşturacağız ve biz son dakika gelişmesiyle başlıyoruz. Ekranda da görüyorsunuz, sizlere hatırlatalım hemen. Trabzonspor altyapısında yetişen Ahmetcan Kaplan'ın Ajax'a transferi tamamlandı ve Trabzonspor bu transferden dokuz buçuk milyon euro bonservis bedeli kazanacak. Bu konuyla ilgili detaylı bilgileri de e, Trabzonspor muhabirinden alacağız. Merhaba, duyuyor musun beni Yunus Emre Sel?
Merhaba Demet Dilik, iyi yayınlar dileyim.
Sözü sana bırakıyorum.
Teşekkürler, iyi yayınlar. E, Trabzonspor'la Ahmetcan Kaplan Ajax Kulübü arasında Ahmetcan Kaplan'ın transferi için bir süre önce prensip anlaşmasına varılmıştı. Ancak bu prensip anlaşmasının ardından yazışmalar e, birkaç gün sürdü ve bugün itibariyle o yazışmaların da tamamlandığını söyleyelim. Ahmetcan Kaplan şu an itibariyle Trabzonspor'un e, Danimarka'da Kopenhag maçı için kamp kadrosunda bulunuyor ama e, oyuncunun Danimarka'dan Hollanda'ya giderek yeni takımıyla burada sözleşme, Ajax'la burada sözleşme imzalaması bekleniyor. Bu transfer için Trabzonspor Ajax kulübünden dokuz buçuk milyon avro bonservis bedeli alacak ve bir sonraki satıştan da yüzde on beşlik pay dilimi mevcut. Trabzonspor e, dokuz buçuk milyon avronun dört buçuk milyon avroluk bölümünü peşin, geri kalan bölümünü ise iki taksit halinde Ajax kulübünden e, tahsil edecek. Oyuncunun bonusları konusundaki detayları ise e, daha tam olarak netlik kazanmadı. Ancak e, Trabzonspor altyapısından yetişen bir oyuncunun Ajax gibi bir futbol ekolüne bu kadar yüksek bedelle transferinin gerçekleşmesi e, Trabzonspor'un altyapıya verdiği önem ve Türk futbolunda gerçekten altyapıya verilmesi gereken öneminde bir başka göstergesi oldu. Daha önce de Trabzonspor altyapısından yetişip Avrupa'ya çok yüksek bedellerle transfer yapan oyuncu sayısı da azımsanmayacak. Zira Trabzonspor Kulübü gerçekten bu noktada ekonomik olarak da bu girdiğiyle birlikte rahat bir nefes aldı ve transfer çalışmalarında da zaten yüzde doksanlık bölümü hemen hemen tamamlayan kulüp geri kalan süreci de yakın zamanda tamamlayacak. Yakın zaman içerisinde bir forvet transferi planlıyor Bordo Mavili takım. Bu bölge içinde daha çok Umut Bozok alternatifi şu an için gündemde ama Sörloth konusunda da bir girişim yapmayı düşünüyor Bordo Mavili takım. Ayrıca Roma için de Eldor Shomurodov'la da görüşmelerin devam ettiğini belirtelim. Ama günün sıcak gelişmesi Ahmetcan Kaplan. Bir kez daha özetlemek gerekirse Trabzonspor ile Ajax dokuz buçuk milyon avro bonservis bedelinin dört buçuk milyon avrosu peşin, geri kalan bölümünün iki taksitle ödenmesi konusunda anlaşmaya vardı ve transferin e, gün içerisinde belki yarına da sarkabilir açıklanması bekleniyor.